Evet, şu anda köyümüzün mezarlığındayız.
Bak. Ben bu ağacı kaç oldu ölçtüm. Bu ağaç daha hali genişliyor. Yılda bir santim genişliyor. 79 senesinde ölçtüm. 9 metre 10 santimdi bunun genişliği. Taştan aşağı. Bunu ince yerinden ölçtüm. Şimdi 9 metre 2009 yılında ölçtüm. 9 metre 40 santimdi. Bu ağaç hala genişlemekte.
Evet.
Bilmiyorum Türkiye'de aynısı var mı?
Dede.
Bunu ağaç sevenlere bildirmek istiyorum. Yani bu ağacı kaybetmemek için çok uğraşıyorum. Bu ağaç çok ulu bir ağaç. Bilmiyorum tahmin yaşı ne kadardır. Tut bakalım.
Tahminim 300-400 yıllık vardır herhalde.
Tut abi.
Ha.
Gel.
Gel. Abi.
Gel oraya Kaan.
Abi gel abi.
Oraya nişan yap. Gel Adem.
Oğlum oradan bir şey vermiyorum ben.
Oğlum gel bunu ölçeceğiz.
Bir dakika. Ha. Ben oradan tutuyorum.
Tamam gel. Ölçeceğiz çabuk. Adem.
8 kişi yan yana gelip birleşemiyor. Şu an biz 4 kişi denemeye çalışıyoruz iki seferde.
Hadi ha.
Evet.
Aç. Aç kolumu. Tamam. Nişan yap. Bırakma onu.
Dur dur, oynamayın dede. Dede oynamayın. Dede.
Ha.
Bozmayın mı?
Ha. Bu ağacı internette vermek istiyorum.
Tamam. Kan devam et oradan hiç bozmadan.
Gel. Tamam gel. Bir elini biri geçir. Elini biri geçireceğim. Beni geçirirse elini. Ha. Ne oluyor? 4. 4, 3 de daha 7 kişi.
7 kişi evet. <laughs> Ben 8 diyelim.
Ejder mesela gibi kişi
9 metre 40 santim genişliği var bu ağacın.
Kalın.
Ağacın içini
Yıl 2012.
Kan çekil bakayım.
Çık çık. Çıkarsın daha iyi olur.
Yılda bir santim uzuyor değil mi?
Genişliyor. 1 santim genişliyor yılda. Hali genişliyor bak.
O kadar karanlık ve geniş ki. Belki görebilirsiniz.
Abi bir de ta uzaktan çek.
Dede.
Oraya da güzel.
Dede bu kaç yaşında?
Ne bileyim, yaşını bilen yok. Bak yıldırım şu zaman öyle. Ağacı o kadar.
Yıldırım.
O kadar geniş ki içine yani bir divan atabilirsin, çekyat atabilirsin.
Hadi baksana.
Bir de şuradan çekelim. Ey maşallah. Burak! Geçsene şuraya bir ne kadar büyük olduğunu görsünler. <laughs>
Ne diyorsun?
Karınca gibi duruyorsunuz ya.
Ha.
Hala aynı mezarın üstüne çıkıyor. Ne oldu?
Söylemek istediğiniz son sözler nelerdir? <laughs>
Valla gördüğünüz gibi işte durum ortada yani.
Bu ağacı yetkililen korumasını istiyorum.
Gördüğüm en büyük, en güzel ağaç.
Son sözüm budur. Yetkililen korumasını istiyorum bu ağacı.
Bana kalırsa bu Osmanlı tarihinden var yani.
Büyük hediye.
Tabii ecdadımızdan bize bir hediye bu ağaç ya.
Osmanlı zamanında
Efendim?
ekilmiş bir ağaç olabilir.
Ecdadımızdan bize hediye.
Tabii. Bak.
Çok büyük bir.
Ben hayatımda hiç bu kadar büyük ağaç görmedim.
Köyde böyle bir şey yok ya. Böyle bir ağaç yok.
Çok büyük ya. Gerçekten çok büyük.
Devasa bir şey ya.
Yani sadece şu kolu bir ağaç yani. Şu kolu sadece belki 100 yılda anca uzamış.
Uzunluğu ne kadar acaba?
Yukarı doğru.
Uzunluğuna bakma. Uzunluğu, uçları kurumuş.
30 metre falan vardır herhalde.
Uçları kurumuş. Dallar falan.